Sevgili seyirciler, bendeniz Savaş Kalafat, Business Channel Türk TV ekranlarına hoş geldiniz. Bugün bir hanımefendi konuğum var. Hanımefendi pandemi döneminde acaba ne yaptı? Çünkü mesleği kuaför. Peki kuaförler, diş hekimleri, yani insanla temaslı çok yakın olan kişiler, bu insanlar ne yaptılar? Pandemi döneminde insanlara nasıl hizmet ettiler, nasıl yardımda bulundular? Çünkü biliyorsunuz Covid-19 böyle meslek falan tanımıyor. Yaşlı genç de tanımıyor. Sonuçta insanların başına bela olmuş, bütün dünyada bela olmuş bir hastalık ya da bir virüs. Peki insanlar bu meslekleri nasıl icra ettiler, nasıl devam ettiler? Çünkü insanla çalıştığınız zaman, insanla temasta olduğunuz zaman, ona yakın temasta bulunduğunuz zaman, eğer onda bir rahatsızlık varsa size geçmesi olasılığı çok yüksek. Tabii pandemi döneminde biliyorsunuz bazı mesleklerle ilgili kısıtlamalar geldi, yasaklar geldi. Şimdi Gülizar Hanım'a, Gülizar Boyacı'ya soracağım. Ne yaptılar? Gülizar Hanım, ne yaptınız pandemi döneminde?
Ya sizin de söylediğiniz gibi,
Korktunuz mu? Kaygılandınız mı? Mesela uzak mı durdunuz? Maskeler mi taktınız? Siperlikler mi koydunuz? Hani Haziran'dan sonra normalleşme dönemine geçtik biliyorsunuz. O dönemde serbest şimdi.
evet,
Mesela şu anda serbest mi? Değil.
hayır tabii ki değil.
Evet.
Ya bizde hiçbir zaman serbest olmadı. Herkes gibi biz de çok korktuk. Bir defa birinci derece yakınlarının yakın olabildiği mesafede iş yapıyoruz biz insanlara ve çok kaygılandık.
Tabii, tabii. 5 santimden 10 santimden iş yapıyorsunuz.
Aynen, aynen öyle.
Doğru.
Hani hep maske mesafe kuralı uygulansın denirken biz insanlara en yakın mesafeden çalışmak zorunda kaldık. Tabii ki kaygılandık, tabii ki korktuk. Ama olması gereken bütün önlemleri alarak çalıştık. Neler yaptık önlem olarak?
Yani hijyen belki 5 katına 10 katına çıktı değil mi? Doğru mu?
Kesinlikle, kesinlikle. Zaten hani çok önem verdiğimiz bir konuydu ama bununla beraber çok çok daha fazla önemli oldu. Bir defa önce kendimizi korumamız gerekiyordu bu durumdan.
Tabii. Ve çalışanlarınız değil mi? Doğru mu?
Çalışanlarımız ve biz, önce biz korunmalıydık. Bu kapalı kaldığımız süreçte hani böyle çok ne yapabilirim diye çok kafa yordum.
Başladığımızda hala da geçerli. Şu anda HES kodunu kullanıyoruz ama onun öncesinde son 2 aya kadar biz bütün gelen müşterilerimizden her geldikleri seferde bir form doldurduk. Bu formun içeriği şuydu. Daha önce temaslı birisiyle beraber 15 gün öncesine kadar bulundunuz mu? Yurt dışından geldiniz mi? Herhangi bir rahatsızlığınız var mı? İşte bütün TC bilgileri, telefon bilgilerini aldık.
Nasıl karşıladılar o insanlar?
Biraz yadırgadılar ilk etapta. Çünkü bütün bilgilerini vermek zorunda kaldılar.
Tabii.
Ben dedim ki ben bunu bir vatandaşlık görevi olarak yapıyorum.
Bravo size.
Burada herhangi birimize bir şey çıkarsa hem size ulaşabilmemiz için hem de devletin size ulaşabilmesi için bunu almak zorundayım.
Bravo. Gerçekten doğru.
Yani
Ya da öyle bir potansiyel tehlikeniz varsa bizi de tehlikeye sokmayın demek.
sokmayın, evet.
Tabii.
Hani gerçekten bu çok şeyle karşılandı. Güvenli bulundu. İtiraz etmek isteyenler de oldu ama almadık salonumuza onları. Yani ben bu bilgileri vermek istemiyorsanız biz size şu dönemde servis veremeyiz dedik.
Çok iyi yaptınız.
Kapıda ya bu zaten salonun dışında gerçekleşen, yani o form doldurma olayı ve ateş ölçme olayı tamamen salonun dışında başladı. İşte dezenfektanlar zaten işte kapı önündeki paspastan başlayıp bütün her alanda maske zaten olmazsa olmaz. Hele de biz ilk dönemde, ilk başladığımız zaman, yani Mayıs 11'de başladık. O zaman tulumlarla çalıştık. Bir sağlıkçı gibi siperliklerle çalıştık. Ama sonra yazın biraz daha sadece maskeye döndük. İşte güzel beyaz önlüklerimiz. Müşterilerimize çok hassas, zaten herkes hassas bu konuda. Bizi de zorlamadılar. <clears throat> En önemli konu da güvendi onlar için. Çünkü
Mesela şimdi siz çalışanlarınızı kontrol ediyor musunuz? Zaman zaman mesela onları test yapmaya gönderiyor musunuz?
tabii ki kesinlikle
Bu mesela ama şimdi bir de bunun mali külfeti var. Yani bildiğimiz nereden baksanız bir ara 275 liraydı. Şimdi 215 liraya falan düşmüş. <laughs> Yani bu PCR testleri ya da kan testi, antikor testleri bunların hepsi bir para. Yani size bir mali külfet aslında. Mesela kaç kişi çalışıyorsunuz bilmiyorum. İşin 8 kişi, 8 çarpı 110 lira, 120 lira ya da 8 çarpı 275 lira.
8 kişi çalışıyoruz. Hı hı.
Yani zaten çok zor bir dönemden geçiyorsunuz. Düşünebiliyor musunuz? Pandeminin size sadece maske, hijyen maliyetini ayrı bir kenara koyun. Bir de böyle test maliyeti de var yani.
Evet, evet.
Ya şimdi önce güven, yani can güvenliği önemli.
Tabii. Önce önemli olan bizim için güven diyorsunuz.
En önemlisi o. Hani ben hiçbir zaman umutsuz birisi değilim. Umutsuz da olmadım. Bu geçecek. Ama biz sevdiklerimizle, çalışanlarımızla sağlıklı kalabilmeliydik. O yüzden evet zorlandık mı? Zorlandık. Maddi manevi zorlandık ama bir dönem olarak kabul ettiğim için gerekli olan bütün her şeyi yaptık.
Ama bunu bir dönem olarak kabul ettiniz. Peki sizin kuaförünüzün ismi butik kuaför demişsiniz. Bize butik kuaför kavramı nedir tam olarak?
Biz işte 8 kişi çalışıyoruz. Toplam 10 adet koltuğumuz var. Ne daha fazla büyük ne de daha fazla küçük değil.
Küçük.
O salonun içerisinde maksimum kalitede servis veriyoruz.
Yani
Müşteri profilimiz ortanın üstü ve
randevu sistemiyle mi çalışıyorsunuz?
randevu sistemi tabii ki, yani 10 yıldır ben randevu sistemiyle çalışıyorum. Dolayısıyla bizi tercih eden herkes,
Peki şunu da diyebilir miyiz? Yani benim sahibi olduğum Meg Kuaför bütün teknolojileri vakıf, yakalamış ve bunların uygulaması yapılan bir yer.
evet,
Bizde isteklerin sınırı da yok. Yani hem saç bakımı olarak, boyaması olarak, işte röflesi vesairesi çok da anladığım konular değildir ama sonuçta kuaförlük, yani kadınlara yönelik çalışıyorsunuz bildiğim kadarıyla, değil mi?
evet, hı hı, evet.
Kadınlara yönelik aklınıza gelen her türlü uygulamaları biz rahatlıkla yapabiliyoruz. Bunu mu demek istiyorsunuz?
Yok. Bütün çünkü kadının servis aldığı bir sürü alan var.
Evet.
Biz sadece saç, makyaj konularında servis veriyoruz müşterimize. Bir de muhafazakar bir müşteri profilimiz var. Onların isteklerine cevap veriyoruz. Ama diğer bir sürü güzelliğe ait branşlar var, onlar yok. Çünkü en iyi bildiğim şey benim saç ve ben onu en iyi şekilde yapmaya çalışıyorum.
Anladım.
O yüzden butikiz. Yani içine onu da koyalım, onu da koyalım. Aa o işte çok iyi demiyoruz.
Şimdi bakın, kadınlar arasında ben şimdi yakın çevremden de görüyorum. Diyorlar ki Seda Sayan sarısı diyorlar.
Hı hı.
Ya da bilmem kimin platin rengi saçları diyorlar. Şimdi bu boya yapılan işlem, boyama işlemi çok büyük uzmanlık mı gerektiriyor? Boya mı gerektiriyor?
Kesinlikle.
Yoksa yani açıcılar varmış mesela saçlara uygulanan. <clears throat> Şimdi her kuaför bunu başaramıyor. Önce sorun bu olacak.
Hı hı.
İkincisi, bunu başaran kuaför sırrını saklıyor mu?
Hı hı.
Yoksa birilerine de öğretiyor mu? Ya da bu işin temelinde acaba bu kimyasallar, boyalar filan mı çok farklı? Yani onların kalitesi mi bu şeye doğru, bu konuşulan, çok konuşulan renklere doğru itiyor?
Şimdi tabii ki boyanın, kullanılan malzemenin kalitesi çok önemli. Ama ondan daha önemli olan bir şey var. O da konsültasyon. Konsültasyon nedir? Gelen kişinin ne istediği ve onda olan materyal ne?
Materyal, saç tipinin ne olduğu, ne kadar zamanda boyanacağını.
Evet.
Peki testi var mı bu işin daha önceden? Şimdi diyelim ki hiç tanımadığınız birisi geldi, dedi ki ben dedi Seda Sayan'ın sarısını istiyorum.
Hı hı
Siz dediniz ki bir önce saçınıza bakalım.
hı hı
Bir de şimdi baktınız Seda Sayan sarısı Seda Sayan'da durduğu gibi durmayabilir.
hı hı
Çünkü insanoğlu bir zaman Farrah Fawcett'ın saçları vardı. Charlie'nin Melekleri.
hı hı
Bilmiyorum hatırlar mısınız? Pek çok kadın onu yapıyor. Mesela şeyden bahseder. Emel Sayın'ın saç renginden bahsederler. Saç modelinden bahsederler.
hı hı.
Bir zamanlar onlar vardı. Şimdi böyle değişik değişik ünlüler, dünya ünlülerinin renklerini ve saç modellerini isteyen kadınlar var. Ama sonuçta yani o saç modeli o kafaya uyar mı? O kadının tipine uyar mı?
Hı hı.
Suratına uyar mı? Mesela siz orada ne yapıyorsunuz? Rehabilite mi ediyorsunuz insanları?
Evet, evet. Yani önce o konsültasyon aşamasında bütün bu onun istediğiyle onda olanı değerlendiriyoruz ve ona nelerin olup nelerin olmayacağını, neden olup neden olmayacağını doğru bir şekilde anlatıyoruz. Bir işleme başlamadan önce yaklaşık bir yarım saat 45 dakika bu ön görüşmeyi yapıyoruz. Çünkü her Seda Sayan'ın saçı bana yakışmaz, benim saçım bir başkasına yakışmaz. Neden onun olmayacağını önce anlatmak gerekiyor.
Mesela sizin saçınız platin mi?
Evet, platin.
Platin. Mesela şimdi bu platini herkes yapabilir mi?
Yapamaz.
Yapamaz. İşte burada da uzmanlık devreye giriyor değil mi?
Yapamaz.
Doğru mu?
Evet.
Mesela geliyor bakıyor diyor ki evet sizin saçınız çok güzel. Parlıyor, ışıltısı da var. Mesela ben şimdi anlamadığım birisi olarak söylüyorum.
Hı hı.
Ama yeniden bakıyorum. Evet beyaz saç değil, platin saç.
Evet.
Ama parlıyor saç.
Hı hı.
Peki bu nasıl, hangi, ne formülü? Yani yemek yapmak gibi bir şey yani. Bir şef aşçı var. Herkesin lezzeti ayrıdır biliyorsunuz.
Evet.
Şimdi bu sizin meslekte de mi böyle?
Bizim meslekte de böyle. <clears throat> Bizim meslekte de böyle. Yani her aşçı gibi her kuaförün aslında eli, gözü, onu yapış şekli, zamanlaması, evet zamanlaması sonucu değiştiriyor.
Bir de süreler de var değil mi? Doğru mu?
Her aşçı tarif verir. O tarife göre birisi yapar ama aşçının yaptığı gibi olmaz.
Doğru. Evet. Orada el, uzmanlık değil mi?
El, evet, uzmanlık, tecrübe,
Peki siz nasıl öğrendiniz?
o süreci iyi takip edebilme. Çünkü bir boya işleminde süreç takibi çok önemlidir.
Şimdi Gülizar Hanım derler ki mesela el aldı derler.
Hı hı.
Şimdi el aldı yemekte, işte başka yeteneklerde filan. Şimdi siz kimden el aldınız? Ya da siz el almadığınızda kendiniz mi oluşturdunuz? Kaç yıllık tecrübe? Mesela kaç bin kere boya yaptınız? Kaç bin kere saç bakımı yaptınız? Sonuçlarını gördünüz. Yani bunların birikimi sonucunda ulaşılan bir yer mi orası?
Ben 32 yıllık kuaförüm. 32 yılı da gerçekten gönülden severek yaptım. Bu işin en önemli noktası sevmek. Severseniz zaten öğrenirsiniz. Severseniz başarı gelir. Severseniz yaratıcılık gelir. Dolayısıyla sevdiğiniz zaman yol alabiliyorsunuz ve öğrenebiliyorsunuz.
Ve öğretiyor musunuz çalışanlarınıza?
Öğretiyorum. Tabii ki, tabii ki. Ya bizim işimiz zaten hani sadece ben bu işe saç olarak bakmıyorum.
Bu misyon mu? Bu misyon mu? Yani bu bir misyon mudur?
Öyle olması gerekiyor. Öyle olması gerekiyor. Çünkü yani bu 32 yılda binlerce insan geçti. Yani bu ellerin dokunduğu, bu dilin dokunduğu binlerce insan geçti.
Tabii. Binlerce insan, doğru. Dil de önemli midir orada?
Çok.
Rehabilite etmek yani.
Tabii ki. Rehabilite etmek ve anlamak. Yani hem kişinin ruhunu anlıyorsunuz hem de hayalindekini anlıyorsunuz.
Tabii.
Anlamanız gerekiyor. O zaman dil olmadan, o iletişimi kuramadan anlayamazsınız. Güzel o zaman çıkıyor zaten. Yani güzel anladığınız zaman çıkıyor ve kadın her zaman olduğu gibi, her yerde olduğu gibi anlaşılmak istiyor. Siz onu anladığınızda onun istediği yola daha... Çünkü ben bir profesyonelim.
O zaman şimdi bakın şöyle, kadınlar jinekologlarını değiştirmezler.
Evet.
Diş hekimlerini değiştirmezler.
Evet.
Kadınlar bir de kuaförlerini değiştirmezler.
Evet.
Değil mi? Doğru mu?
Evet. Evet, çok doğru.
Şimdi diğer iki tanesi sağlıkla ilgili.
Evet.
Anladım. Ama kuaför estetikle, güzellikle ilgili bir şey. Orada diyor ki benim aklımın, ruhumun, orada belki de ruhu tedavi etmiş oluyorsunuz.
Evet.
Hekim gibi yani.
Aynen öyle. Ya çok hani bu böyle deyip çok iddialı olmak istemiyorum ama bu mesleği de gerçekten hak ettiği yerde, değerde tutmak istiyorum. Bu meslek bir hekim gibi aslında. Çünkü anlamadan cevap veremezsiniz. Anlamadan işleme başlayamazsınız.
Anladığınız zaman da işinizi yaparsınız zaten. Hani anlamak derken hem bu saçın yapısını, dokusunu, geçmişini, bu saça işlemden sonra ne olacağını, yaptığınız şeyin sonuçlarının nereye gideceğini anlamak var. Bir de karşımızdaki insanın kafasının içerisindeki hayallerini anlamak var.
Peki, siz çalışanlarınızla olan ilişkilerinizde nasıl bir yöneticisiniz?
Vallahi iyi olduğumu düşünüyorum. <laughs> Ama bir işverensiniz.
Evet.
Zaman zaman da
Yani çok çok disiplinli misiniz? Mesela sert misinizdir? Yoksa siz yumuşak kalplisiniz ama sert tarafınız gerçekten sert midir?
ben yumuşak kalpliyimdir ama sert tarafım serttir. Çünkü bir iş yerinin kuralları vardır ve bir prosedürü vardır. O prosedür <clears throat> uygulanmak zorunda.
Uygulanır diyorsun.
Çünkü o olmadığı zaman orası olmaz.
Kayıtsız, kayıtsız şartsız.
Biz istediğimizi veremeyiz.
Doğru, doğru.
O yüzden ben çok şanslıyım bu konuda da. Çok uzun yıllardır beraber çalıştığımız arkadaşlar. Hatta bu birkaç gün önce bir müşterimiz geldi. Şehir dışına taşınmıştı. Yaklaşık bir 6-7 yıldır gelmiyordu salonumuza. Tekrardan geldi ve geldiği anda ay dedi ya ne kadar güzel, o kadar iyi hissediyorum ki şu anda. Sanki bir hafta önce gitmişim buradan gibi. Herkes aynı güler yüzlülükte ve herkes tanıdığı yüzler.
O zaman sizde bir standart oluşmuş.
Tabii ki. Yani o çok önemli.
Tabii, tabii.
O dengeyi kurmak işte hem karşımdaki insanların hem de benim yöneticiliğim diyelim. <laughs>
Gülizar Hanım çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için. Ne güzel anlattınız.
Ben teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun. Başarılar diliyorum. Gerçi siz başarılısınız ama yani olsun.
Sağ olun.
Başarıda devamlılık önemlidir.
Evet.
İstikrar önemlidir. Siz de o istikrarı sağlamışsınız. Bakın kaç tane müşteriniz var diye sormuyorum. Yani size bir anlamda abone olan, yani sizden ayrılmayan, kopmayan, yıllarca sizle beraber yol arkadaşlığı yapan, yani o danışan ya da uygulattıran kişi olarak, siz de uygulayan kişi olarak ya da anlatan kişi olarak.
Hı hı. Hı hı.
Bu çok önemli şey. Bir meslek erbabı olarak.
Kesinlikle. Kesinlikle. Biz artık yani öyle bir şey ki birçok misafirimiz diyeyim, arkadaşımız oldu, dostumuz oldu, müşterimiz oldu, hepsi.
Aynı zamanda da aile oldu değil mi?
Çocuklarımızı büyüttük beraber.
Onlar sizin geniş bir aileniz aslında.
Evet, ailemiz oldu.
Doğru.
Kocaman bir aileyiz biz. Ben onların işte sevgililik hayatlarından, mezuniyetlerinden, evliliklerinden, çocuk doğurmalarından, işte çocuklarının şu okula girdi, bu okula girdi. Bütün bu süreci beraber yaşadığımız bir...
Torun torba hayatından da derseniz o zaman da yaş çıkar ortaya biliyorsunuz.
Oraya gelmedik daha.
<laughs> Peki.
<laughs> Oraya gelmedik ama olanları biliyorum.
Evet.
Peki, çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.